Kaç kişi çalışıyordu burada pandemiden evvel?
Yani burada 12 kişi çalışıyordu.
Şimdi?
Şu an 3'e 4'e düştü. Yani büyük bir kayıp yani sıkıntı büyüktür.
Tabii.
İşsizlik çoğaldı sadece, hani işsizlik oranı bir %80 artırıldı.
O vaziyette oldu diyorsun.
Aynen şefim,
Aynen.
Burada.
yani şu an esnaf perişan.
Evet.
Hani çoğu kepenkleri kapattı şefim.
Evet. Ne mezunusun?
Ben fizik tedavi mezunuyum.
Fizik tedavi hem de.
Kendi şehrime, insanıma yardımcı olmak istiyorum ama atanamıyorum.
Ben de yani üniversite
4 yıldır boştayım.
Sen de mi aynı?
Evet, ben de üniversite mezunuyum.
Biz birlikte okuduk.
Nere mi? Ha, sen de aynı fizik tedavi.
Evet, yok ben rafine bölüm mezunuyum.
Yok, başka.
Rafine bölümü.
Evet.
Oo.
Yani şu an her şey vahim yani.
4 yıldır boştayız. Yani ben kendi hastanemde, milletime, yani kendi bölümümde görev yapmak istiyorum ama şu anda garsonluk yapıyorum. Ya bu beni de üzüyor.
Yani onun için sıkıntılar çok büyük.
Üzer tabii.
Hani biz her şeye rağmen yani çabalamaya devam ediyoruz. Gene de işler durgun yani.
Hani bir de zamlar üzerine başkanım, hani kimse hani artık bir şey yiyemez hale geldi.
Ondan korkuyorum. Bir de çok da zam var aynen her şeyde fiyatlar.
Hani herkes kuru ekmek peşinde, yani kimse hani farklı bir şey yemek peşinde değil, kuru ekmek peşinde.
Bugün kaç müşteri geldi yemek yemeye?
Yani taş bak mesela burada 4 yani 10 masa diyelim geldi. 10-15 masa olsun. Yani
10 pozisyon
Bura kira mı?
evet.
kira.
Çıkarabiliyor musunuz?
Yani zor. Şu anki durumda çok zor.
Çok çocuğu burada kullanıyorlar efendim. Kimse müdahale etmiyor, kimse de ses çıkmıyor efendim. Sayın Başkanım, büyük bir zulüm var, TEDAŞ'ta var, PTT'de var. Bütün makamlarda var, kimse ses etmiyor bakanım.
Uyuşturucu.
Evet Sayın Başkanım, eroin, metamfetamin veriyorlar. Gel bak çocuklarım yıllara bağlanmış. Bir de eve gelmiyorlar, evden koparmışlar, kendine köle etmişler başkanım. Yüzlerce çocuk var efendim.
Bizzat takip edeceğim ben bunu. Oğlum işler nasıl?
Başkanım işler kesat. Bildiğiniz gibi zaten bu pandemiden dolayı kısıtlamalar zaten işlerimize engel oluyor.
Evet.
Saat 9'da 8'de dükkanları kapatıyoruz.
Evet.
Yani ondan dolayı işler zaten yok. Bu doların yükselişi bizim işimizi çok kökten etkilemiş durumda.
Şu anda evliyim, 4 çocuk babasıyım ve bir iş yapamıyorum. Bir yerde çalışamıyorum.
İşsiz misin?
İşsizim şu an.
Nasıl geçiniyorsun oğlum?
Vallahi yani hani yıllardan kazandığım o parayla, sadece erzak aldığım parayla, o erzakla geçiniyorum.
Sadece erzak alabiliyorsun.
Erzak aldığım erzakla geçinmemi sağlıyorum. Şu anda yani yaklaşık nerede baksan 5-6 aydır evde yatıyorum. İş yok, güç yok.
Peki ne kadar borcun var?
Benim ne kadar borcum var? Yaklaşık 18 bin lira borcum.
18 ne borç? Kaç çocuk var?
4 çocuk var.
4 çocuk.
Herkes otobandır, yoldur, odur, budur derken kimse gençlere sahip çıkmıyor. Ve sonra diyor ki gençler bizim arkamızda durun. Bize sahip çıkın, bize destek verin. Kim bize destek verecek peki? Biriktirdiğimiz para bir yana kaldı, biriktirdiğimiz para bitti. Bu sefer borç altına giriyor. Yani Viranşehir'e kim sahip çıkacak? Viranşehir'in gençlerine kim sahip çıkacak?
Şu anda DEDAŞ'ın zulmünün altındayım. Ben çiftçiyim. Ben emeğimin karşılığını alamıyorum. Ben gübre alamıyorum. Ben mazot alamıyorum. Tamam mı? Şimdi bizim bölgemizde gizli bir şey var.
Yani bir sindirme politikası. Bu iktidarın bize yaptığı dayatmalardan dolayı biz perişan durumdayız. Özellikle DEDAŞ'ın çiftçiye yaptığı zulmü, aldığı haracı gündeme getirmeli. Haraç diyor. Hakkını almıyor. Haraç alıyor bizden.
Hayırlı işler. İşler nasıl?
Gördüğünüz gibi durgun. Pandemiden dolayı ondan sonra.
Kaç kişi kaç aile geçiniyor burada?
Çalışan bir patron var, iki. Bunlar da dünyada çalışıyor.
Onlar da çalışan. Geçiniyor musunuz peki? Sen İmam Hatip mezunusun. İmam olarak tayini çıkmadı. Burada çalışıyorsun.
Kuzenim de genç girişimci, o da yeni dükkan açacak.
Harika. Ne açacaksın?
Güzellik salonu, bizim sektörümüz güzellik salonu. Biz işteyiz de.
Evet.
Son bir yılda kaybettiğimiz kazancı yani hiç şu ana kadar özellikle elektrik üzerinden. Bizim elektrik faturamız ayda 3 fatura ödüyoruz.
Bu ne ya? Bu nasıl bir şey?
Biz ayda, Sayın Başkanım ayda 3 fatura ödüyoruz. Her bir faturamız 1500 lira. Soruyoruz yani bir ayda 3 faturanın gelmesinin sebebi ne diye. Yani hiç kimseden bir net bir cevap alamıyoruz.
Bu nasıl bir şey? Ay buraya
Şuraya hiçbir şey çalışmıyor, 1500 lira elektrik var.
Ay bu ne? Bu ne yani? Ay bu nasıl bir şey ama? Allah Allah.
Viranşehir'de artık klimaları satıyorlar Sayın Başkan. Viranşehir'de artık klimaları satıyorlar elektrikten dolayı. Kimse klima artık taşımıyor bile.
Ki buranın sıcaklığı da malum.
Buranın sıcaklığı yazın çok kurak sıcak, 60 dereceyi buluyor.
Evet.
Yazın insanlar nasıl oruç tutacak burada? Elektrik faturaları yani şu an kimse ödeyemiyor. Burada kaç tane yani buranın TEDAŞ'tan dokümanları alsanız kaç tane şu an burada hacizliktir.
Ben özel güvenlik sertifikasını aldım. O da iş yok.
Bak güvenlik, özel güvenlik sertifikası var. İmam Hatip mezunu, imamlık var, güvenlik sertifikası var. Bir sürü şey var. Çocuk burada mecbur çalışmak zorunda. Ama okul açılmadı.
Evet açılmıyor.
Peki nasıl dersleri yapıyorsun?
Yani internette sıkıntı var. Hiç yani derslere giremiyoruz, yok yazılıyoruz üstüne. Bizi ilgilendirmez diyorlar yani. Anlamadık biz de bir şey.
Sayın Başkanım, bizim en büyük sorunumuz TEDAŞ'tır. Biz tarım bölgesiyiz. Tarımla geçiniyoruz. Ama TEDAŞ ürünümüzün %50'sini alıyor. Geri kalan %50'si de masraftır, işçiliktir. Yani bir şey kazanamaz bu TEDAŞ yüzünden. Çok kabarık faturalar çıkıyor bize. Yani baş edemiyoruz.
İşler nasıl?
İşler yok ki. 3-5 gün çalışıyoruz, 3 gün evde. Günde 20-30 milyon satış yapıyoruz. Ne olacak bu halimiz? Öğrenciler var. Nasıl olacak? Bir de TEDAŞ bir tarafta bir sorun.
TEDAŞ neymiş, ne TEDAŞ?
TEDAŞ burada şey.
Ne TEDAŞ'mış
TEDAŞ bizi bitirmiş. Bizi bitirmiş. 2,5 ay iş yerimi kapattım. Kapattığım halde 2,5 milyar fatura geldi bana.
Başkan sen de hoş geldin. Başkanımız bir tanedir.
Kaç aile buradan geçiniyor?
8 kişi.
Ha, geçiniyor mu?
Zor.
Burada ne kadar mal vardır?
40-50 milyar var.
Kredi borcum var mı?
Tabii canım, 100 milyar. Çocuğu krediye bulaştırmışım, kızı bulaştırmışım, hanımı bulaştırmışım. Ne yapayım?
Başkanım burada kapanan iş yeri çok. Ben kahve lokanta fırıncılar odasında ikinci başkanım.
Öyle mi? Evet.
Yani esnaf kan ağlıyor.
Evet. Evet.
Bir sürü esnaf açmıyor.